Tarım sektörünün lider kuruluşu Konya Şeker, ülke ve bölge ekonomisine katkı sunmak amacıyla kapasite artırımı gerçekleştiriyor. Konya Şeker ve Çumra Şeker Kampüsü'nde gerçekleştirilen kapasite artırım çalışmaları ile daha fazla pancar işleme kapasitesiyle pancarın stokta bekleme süresiyle ilgili bozulmaların önüne de geçilmiş olacak. Yapılan kapasite artırımlarının ekonomiye ve istihdama önemli ölçüde katkı sağlayacağı bilgisini paylaşan Panko Birlik Genel Başkanı ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu, teknolojik yeniliklerle birlikte üretim verimliliği ve kalite standartlarının daha da gelişme kaydedeceğini söyledi. Toplam maliyeti dokuz yüz doksan beş milyon olan yatırımla ilgili açıklamalarda bulunan Başkan Erkoyuncu, Konya Şeker ve Çumra Şeker kampüslerimizde kapasite artırım çalışmalarımız başladı. Yapılan çalışmalar tamamlandığında ülke ve ekonomisine katkı sunmanın yanı sıra daha fazla üretim ve işleme kapasitesiyle pancar bozulmalarının da önüne geçmiş olacağız. Çumra Şeker kampüsümüze kapasite artırımı ile birlikte pancar kesme makinesi, difüzyon kulesi, haşlama teknesi, kireçleme teknesi, şeker kurutma soğutma ünitesi, kristal santrifüj, kurutma soğutma ünitesinin olduğu bina ile şeker pişirim kazanı kazandırıyoruz. Konya Şeker kampüsümüze ise yine difüzyon kulesi, haşlama teknesi, ilave pancar kesme makinesi, kireçleme teknesi ve pişirme kazanı kazandırılacak. Yaptığımız bu kapasite artırımı ve yatırımlarla Çumra Şeker'in hedef kapasitesinin yirmi bin ton, Konya Şeker'in ise on iki bin ton olmasını hedefliyoruz şeklinde konuştu. Başkan Erkoyuncu tüm ekipmanların taşınabilir olduğuna da dikkat çekerek, Konya Şeker'e yaptığımız yatırım kendini bir yılda amorti edecek bir yatırım. Sadece inşaat maliyetleri ve diğer alacağımız küçük ekipmanların maliyetlerini bir yılda bu sistemle amorti edeceğiz. Ekipmanlarımızın hepsi taşınabilir ekipmanlar ve süreç tamamlanıp Cihanbeyli'ye taşınacağımızda ekipmanlarımızı da götüreceğiz ifadelerini kullandı.